Buraya geleceğimizi ilk söylediklerinde çok heyecanlanmıştık.
İlk defa katılıyorum ve iyi ki de gelmişim. Ankara'dan o yol gözümde büyümüştü ilk defasında ama sonrasında da iyi ki dedim.
Bugün de Borusan İlkokulu minikleriyle beraber kıyı temizliği etkinliği yaptık. Amacımız çocuklarda bu farkındalığı yaratmak aslında. Onlara kıyıları temizleterek aslında kirlenmemesi gerektiğini öğrenmiş oluyorlar.
Çevremizi ne kadar temizlemenin önemli olduğunu, denizlerimizin çöpe dönüştüğünü öğrendik.
Çevremizi korumayı, bir tane balığın denizi temizlediğini öğrendik.
Özellikle pinalar hakkındaki ve denizlerin son durumu hakkındaki bilgiler bizim için çok faydalı oluyor. Deniz yosunlarını artık sevmem gerektiğini öğrendim mesela.
Çevreyi temizlemek hepimizin sorumluluğu ve bunu uymamız gerekiyor. Bu bir kural olmasa da bu bizim sorumluluğumuz.
Böyle etkinliklere ihtiyaç duyulmayacağı günler olmasını diliyorum. O gün gelene kadar biz Borusan olarak her yıl bu etkinlikleri azimle yapmaya devam edeceğiz.